Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bazı kavramlar uzun süre sözlüklere ve akademik metinlere hapsedildikten sonra sebebi bilinmeksizin birdenbire halkın diline düşme, basında, televizyonda, hatta hükümet demeçlerinde zikredilme talihini veya talihsizliğini yaşar. Fena halde felsefe kokan ve Yunanca'daki köküyle akla Aristoteles'i getiren etik kelimesi bugün tam da bu şekilde sahnenin ortasına yerleşmiş durumda. Yunanca'da bilgece bir eylem yolu arayışına karşılık gelen etik, felsefenin ayrılmaz bir parçasıdır. Descartes'la yani özne sorununun merkezi önem taşıdığı modern dönem felsefesiyle birlikte etik, ahlakla veya pratik akılla az çok eş anlamlı hale gelmiştir. Etik böylece ister bireysel, ister kolektif olsun bir öznenin veya özne grubunun eylemlerini ve bunların sonuçlarını evrensel yasaların terazisinde ölçen, yargılayan sistem anlamına kavuşmuştur. Bugünün popüler kültür ve siyaset endüstrisinde ise artık anlam enflasyonu nedeniyle milyonlarca sıfırla şişmiş bir kavrama dönüşmüştür. O kadar çok şey için kullanılıyor ki hemen hiçbir şey ifade etmiyor. Descartes sonrası modern dönemde etik, toplum yerine bireyi sorgulamak için kullanılan bir sisteme dönüşmüştür. Bu cümleye baktığımız zaman bunu metinden çıkaramadığımız için cevabımız A şıkkıdır. Modern dönemde etik, öznenin yaptıklarını ilke ve yasaların ışığında değerlendiren ahlak felsefesiyle ve pratik akılla özdeşleşmiştir. Baktığımız zaman modern dönem felsefesiyle birlikte etik, ahlakla veya pratik akılla az çok eş anlamlı hale gelmiştir ifadesinden B şıkkını çıkarabiliriz, söyleyebiliriz. Aristoteles'in felsefesinde sözünü ettiği etik ile bugün yaygın olarak kullanılan etik sözcüğü farklı anlamlar taşır. Yunanca'da bilgece bir eylem yolu anlayışına, arayışına karşılık gelen etik, günümüzde ahlakla veya pratik akılla az çok eş anlamlı hale gelmiş ve anlam enflasyonuna da uğramıştır. Bu durumda C şıkkını da metinden çıkarabiliriz. Medyada, gündelik hayatta ve politikada etik kavramına gösterilen ilgi, kavramın iletişimsel değerini olumsuz etkilemiştir. Burada baktığımız zaman yine metnin en başında bazı kavramların sebebi bilinmeksizin zikredilme talihi veya talihsizliği yaşadığını söyledikten sonra etik kelimesini üzerinde durmuş ve etik kelimesinin bugün tam da bu şekilde sahnenin ortasına yerleşmiş olduğu ifade etmiştir. Bu durumda D şıkkında metinden çıkarabiliriz. Sonradan popülerlik kazanan kimi kavramlarda olduğu gibi etik kavramının da günümüzde kazandığı yaygınlığın nedeni belirsizdir.
Birinci cümleye baktığımız zaman sebebi bilinmeksizin ifadesiyle E şıkkında metinden çıkarabiliriz. Cevabımız A, A şıkkıdır.